Çözüm Gayrimenkul'den merhabalar arkadaşlar. Şu an Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde tam müstakil beş artı bir beş artı bir tam müstakil ayrı mutfaklı dört W C üç banyonun tanıtımındayız. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şu an holümüzün girişi. Yani aslında buraya hol şeklinde yapılmış. Gerçekten çok güzel düşünülmüş. Güzel bir vestiyer konulmuş buraya. Ee, hemen arkasında çok güzel, müthiş bir şekilde düşünülerek şu sürgü kapı, yani harika mutfağın kapısını ayıran çok güzel bir mutfağımız var. Mutfağımızdan bahçeye bir çıkışımız var. Arkadaşlar bu gördüğünüz bahçe kısmına dolguya gelecek toprak dolgusu. Biz biraz erken geldik. Çekimini sağlamak için güzel bir şekilde. Evet, şu an e, salon kısmındayız. Salon kısmımız gerçekten otuz beş kırk metrekareye yakın. Güzel bir ince uzun diyelim ama güzel bir dekoratif yapılarak da kullanılabilecek bir alan yani. O önümüzde şu an bu kısmımızda da güzel geniş verandamız var, balkonumuz var. Buradan bile denizi görebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Alt katımızda yatak odamız mevcut. Hemen hemen hiçbir villada bulunmuyor. Bu da ayrı bir avantaj sağlıyor bizim için. Çok büyük bir avantaj. Merdiven altı bir tuvalet standartımız. Üst katımıza çıkalım. Arkadaşlar burada geniş bir holümüz var. Ee, üç tane yatak odamız var. Kocaman da bir banyomuz var. Çocuk odamızdan balkona çıkışımız var orada.
Şu an inanılmaz bir genişlikte yatak odası diyebilirim sizlere. Gerçekten çok e, düşünülerek yapılmış. Ve arkadaşlar size söylemeden geçemeyeceğim. E, normalde iki villa yapılıyor bu arsaya. Ama müteahhitimiz tek villa yaparaktan büyük bir alan sağlamış gelen misafirlerimiz için. Çok geniş. Genelde buna bir oda deniliyor ama burada geniş bir e, banyo yapmış müteahhitimiz. Evet, burada sizi bir sürprizle karşılaştıracağım. Bu odamızda gerçekten güzel bir sürpriz var. E, yatak odamız. Bu odamızda inanılmaz derecede güzel düşünülerekten giyinme odası yapılmış. Şifonyere kadar düşünülerekten yapmış ve artı hemen arka tarafta kapısının arkasında ebeveyn banyomuz var. Evet, şu an son katımızdayız. Ee, son katımız olarak da güzel bir yatak odamız var burada. Geniş, yine ferah, e, çift terasımız var. Son katımızda. Ve arkadaşlar burada ısı yalıtımı, ses yalıtımı, enerji kimlik belgesi hepsi alınaraktan güzel sıfır bir villa edilmiştir. Buradan bakın isterseniz şöyle bir terasa çıkın. Terastaki deniz manzaramızı görün. Asla önü kapanmıyor. Evimiz yine sürprizlerle dolu. Size büyük bir sürpriz yapıyoruz yine. Evet, burada mutfağımız var. Misafirimiz geldiğinde üst kata çıkıp akşam yemeğini deniz manzarasıyla güzel bir şekilde yiyebiliyoruz. Ve artık misafirimiz geldiğinde alt kata inmesine gerek kalmıyor. Burada tuvaleti, banyosu var. Arkada da küçük bir terasımız var. Ön terasımıza göre küçük bir teras. Burayı isterseniz P V C ile kapatıp etrafını hobi odası, çalışma odası yapabilme şansımız var. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.